Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok keyifli bir etkinlikle karşınızdayız. Bu karantina sürecinde, yani karantina ilk başladığı zamanlar evde biraz bunalmıştık ve ormanlık bir alana gittik. Ormanlık alanda kozalaklar topladık. Bu kozalakları akrilik boyalarla boyayıp böyle dekoratif, renkli kozalaklar elde ettik. Şimdi bunun boyamasını göstereceğim Alkın Ata ile birlikte. Şöyle Alkın Ata'nın 20 aylık biliyorsunuz. Henüz boyama için çok erken. Ve boyayı her yerimize sürdüğü için ben ona küçük bir kaseye su koydum. O boyuyor. Boyuyorsun değil mi anneciğim? Şimdi hemen nasıl yaptığımızı gösterelim. Bir miktar akrilik boyamı paletime alıyorum. İki yere alacağım çünkü biraz fazla büyük bir şey boyayacağım. Bunu çok az bir suyla açıyorum. Çok olmamasına dikkat edeceğim. Yeterli. Şuraya da alalım aynısı kadar. Yeterli. Şurada bir sarı yapmıştım, onu göstereyim size. Biraz yoğun olması gerekiyor. Yoksa bu şekilde çok güzel görünmeyebiliyor. O yüzden sarımı biraz yoğun kullanacağım. Hemen bunu bu şekilde açıyorum. Çok basit ama çok keyifli bir etkinlik. Bununla birlikte çocuklara renkleri öğretebilirsiniz. Çocuklarla güzel zaman geçirebilirsiniz. Zaten söz konusu rengarenk boyalar olunca onlar sürece aktif katılıyorlar. Her şekilde bence çok keyifli, eğitici bir etkinlik olabilir. Alkın Ata boyamaya devam ediyor bu arada. Anneciğim hangi renge boyuyorsun?
Turuncu.
Turuncu mu? Maviye boyasan olmaz mı?
Olmaz.
Tamam peki, sen nasıl istiyorsan o zaman. Şimdi bilerek büyük seçeyim. Siz daha net görün. Kozalağımı aldım ve çok muhteşem işler çıkarmanıza gerek yok. Her zaman söylüyorum. Önemli olan birlikte vakit geçirmek. Tabii ki güzel olursa da artısı olmuş olur.
Anne.
Efendim anneciğim?
Turuncu.
Turuncu mu boyuyorsun? Bu şekilde kat kat boyayacağım. Güzel oluyor mu Ata? Şunu alalım. Atacığım güzel oluyor mu anneciğim? Hı? Hayır. Ne yapıyorsun? Çok yaşlı bir kozalak olduğu için böyle şeyleri dökülüyor. Burada Alkın Ata döktü, saçtı.
Evet, bu şekilde boyuyoruz. İsteyenler akrilik vernikler ya da cam vernikler var. Vernikle de vernikleyebilir ki ben verniklemeyeceğim. Her rengi boyanabiliyor. Bir tek beyazı denemedim. Beyazın kapatmayacağını düşünüyorum ama denemedim henüz. Onun dışındaki her renk çok da güzel oldu. Bunu bir gün balkonda beklettim, kurudu. Sonrasında koymak istediğim yere koydum. Bu şekilde. Ben boyamaya devam ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Alkın Ata bay bay yapar mısın herkese?
Abu.
<laughs> Ha?
Didi. Didi.
Girdi, oraya mı koydum bak. Tamam hadi bay bay yap, biz çıkarız onu şimdi. Hadi videomuza öpücük de at lütfen. Oh canım benim.